Kalp krizinin en önemli belirtisi çok şiddetli göğüs ağrısıdır. Bunun dışında bazen sol kolda ağrı, bazen midede ağrı da olabilir. Eğer kalbin alt kısmını besleyen damar tıkandığı ise genelde mide ağrısıyla birlikte hasta bize gelir. Bunun dışında kalbin ön kısmını besleyen damar tıkandıysa çok şiddetli göğüs ağrısı olur. Bazen sol kol ağrısıyla da kalp krizi ortaya çıkabilir. Hastalarımız genelde bu ağrıların yaygın bir ağrı olduğunu söylerler. Yani tek bir noktada olan bir ağrı değildir. Hatta yerini tespit etmekte bazen zorlanırlar. Tüm göğsüm ağrıyor diyebilirler veya kolum ağrıyor ya da midem ağrıyor diyebilirler bu hastalar. Bu ağrının en önemli özelliği yürümekle şiddetlenmesidir. Hastalarda bazen bu ağrıyla birlikte ölüm korkusu da olabilir. Fakat ağrıyla birlikte, yani nefes almakla birlikte ağrı da oluyorsa, yani solunumla bu ağrı değişiyorsa bu kalp ağrısı olmayabilir. Eğer solunumla değişmiyorsa, yani nefes alıp vermekle değişmiyorsa ve yürüdüğünde daha da şiddetleniyorsa bu ağrı, kalp krizi ağrısı olma ihtimali çok yüksektir.